Evet, selamünaleyküm arkadaşlar.
Şu ara kuşları öldürmedim.
Ömer abi.
Ne haber Samet?
İyi abi, şükürler olsun. Evet arkadaşlar, Türkiye Güvercin Federasyonu 6. bu sene 6.sı düzenlendi Türkiye Güvercin Federasyonu'nun. Daha önceden de Ömer abimle herhalde bir buçuk sene falan olmuştu Ömer abim kuşları çekeli. Bu sene Ömer abim dumping yaptı arkadaşlar. Kupa töreninden önce çekememiştim. Ömer abi de yanımızda. Kendisine çok çok teşekkür ederiz.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Ömer abi 1, 2, 3 erkek ve dişilerde hepsini toparladın gitti kupaları.
Kuş az geldi. Biraz da onun faktörü var tabii. Ama yani iyi olan öne çıkıyor.
Gene emeklerine sağlık diyelim abi.
Öyle.
Yani kümeste de geldiğimizde zaten o zaman da görmüştük. Videodan sonra kelebekten anlayan birçok arkadaşımız seni aramıştı. Bu kuşlardan sahiplenmek için de aramışlardı. Boş olmadığını bir sefer daha anlamış olduk.
Yani
Yani Türkiye Güvercin Federasyonu'nun düzenlemiş olduğu festivalde kuşların boş olmadığını bir sefer daha anlamış olduk. Kendisine emeklerinden dolayı çok teşekkür ediyorum. Medeni cesaretinden dolayı da teşekkür ediyorum. Herkes, kelebekçiler bu sene ilk defaydı. Az getiren oldu.
bu sene iyi.
Ama inşallah seneye daha da çoğalır.
Daha çoğalır inşallah.
Ben ümit ediyorum ki daha da çoğalacak.
Çoğalır.
Çünkü ilk sene çektiğimizde daha azdı baskı misal. Bu sene daha da çoğaldı. Bu sene yer kalmadı neredeyse. İnşallah seneye kelebekçileri daha fazla görürüz.
İnşallah.
İnşallah abi.
Tabii.
Emeklerine sağlık abi. Şöyle senin güzelliklerin hepsini tek tek bir gösterelim.
Evet Ömer abi. Hangisini vereceksin bana?
Evet.
Bakacağız.
He?
Bu işler zor.
Ömer abiden kuş almak zor.
<laughs>
Evlattan ayrılmak kolay mı?
Evet arkadaşlar, şöyle Ömer abinin gerçekten de ellerine sağlık.
Belki bir tane dişi verir. Abi dişiler dayanmıyor ya.
Dişi, benim de iki tane yarışmaya hazırladığım dişim var.
Çok çabuk. Şey oluyor abi. Ben yavru baktırıyorum kuşlara.
Şöyle.
Yavru baktırdığım için çabuk eskiyor.
Kuşlar biraz kalabalık olduğu için şimdi.
Yani eski üst üste yumurtluyor ya. Ona oluyor bak.
Şu erkeklerin üçüncüsü. 1, 2, 3 dediğimiz gibi hepsini Ömer abi aldı bu sene. Maşallah diyelim. Kelebekler de seçerken de bayağı zorlandılar. Çünkü hepsi birbirine çok yakın, çok güzel kuşlar. Kimin sakalından, kiminin kuyruğundan. Şöyle görüyorsunuz arkadaşlar, sırtında bile leke yok. Ama mutlaka bir kusur var. Bunlar festivalde yarışan kelebeklerimiz arkadaşlar.
Maşallah. Hepsi birbirinden güzel arkadaşlar. Şöyle bu taraftakiler de dişiler. Dişimiz de hazırlanmış, yumurtlayacak.
Şu ya.
Bir kuşumuz da
Çapar da beyaz malzeme.
ikinci olan kuşumuz.
Kanka galeri işi yapıyor.
Şu hem birinci hem dişilerde best of.
Fotoğraf gösterme varsa bir şey diyeceğim. Hepsi öldü.
Kafeslere alışık olmadığı için hayvanlar. İşte yarışmadan önce bundan bahsediyoruz. Kafes eğitimi diye. Gelmeden önce mutlaka
Evet Ömer abi.
kafeslerde
Var mı dişi? Vereceğim mi? He? Yok mu?
o iş şimdi zor abi. <laughs>
Bir tane çocuk var. Oturduğumuz yerde konuşuyor.
Ömer abiye tekrar. Bu da dişi üçüncümüz, lekesiz çok güzel bir dişi.
Kelebekler demem diyor ya.
Ömer abiye tekrar teşekkür ederim arkadaşlar. Şuradan hemen yine bu da üçüncü olan bir kuşumuz. Bu da kara kanat dişi ikincisi.
Dişi de hazırlamış kendini, yumurtlayacak. Sarı kanat ikincisi. Maşallah, emeklerine sağlık.
Irkı da var bunun 4 tane. Siyahla yarıştı. Abi sen benim siyahımı hapla yarıştın. Yarıştırdın. Şekeri var burada. Orada şekeri var.
Bu da üçüncü olan bir kuşumuz. Bu da kara kanat. Pal kanat mı diyorlar arkadaşlar, kara kanat mı diyorlar, onu daha çözemedim. Bu da birinci olan kuşumuz. Bu da mavi kanatta birinci olan kuşumuz.
Burada var. Burada var. Burada var.
Sarı kanat birincisi arkadaşlar da. Bu da kestane kanat üçüncüsü.
Hepsi güzel canım. Yani olmayanlar da çok güzel. Yani hepsinde var. Bak hasta bir kere de getirmişler yarışmaya. Çünkü çok güzel bir hayvan.
İkinci arkadaşlar. Yakından görme. Bir sonraki festival 2024 Kasım'da gene inşallah. İkinci veya üçüncü haftası. Maşallah.
Şöyle göstereyim. Gaga yok. Hem best model şampiyonu hem birinci kategorisinde şöyle iki tane kupasıyla birlikte.
Vallahi bilmiyorum.
Bu kuşumuz da kendi kategorisinde üçüncü olmuş arkadaşlar. Şu tarafa geçeceğim. Kuyruklardan. Bundan sonra da baskalardan bir bölüm daha çekeriz.
Onlar şeye bakıyorlar.
Bu haftayı hepsini yayınlamaya çalışacağım hafta içi.
Onlar alnına bakmıyorlar. Alnına bakmıyorlar. Ona buna bakmıyorlar. Göz varsa tamam diyor. Şeyde çikolata kuyrukta marka var mı?
Mest olan duramıyor orada ya. Mest olan fırlıkta şeyde duramıyor. Mest olmuş. Nasıl sünenleri münenleri nasıl seçiyorlar anlamadım.
Abi kafesin içine girdiği zaman
Kafesin içinde şey yapmıyor aynen. Şey yapmıyor ki, hiç durmuyor ki hayvan. Hasta gibi şey gibi. Bir şey var hayvanda, evet, sıkıntılı.
yumurtası var. Dişi. Yumurtayı yaptım yapacağım diyor. Ondan biraz sıkıntılı.
O hayvan sıkıntı var, şey yapamıyor.
Yumurtladım yumurtlayacağım diyor.
Kabartmış kendini hayvan.
Yumurta artık yaptım yapacağım diyor.
Yapmamış ama çok iyiymiş.
Bundan daha iyisi var demek ki. Sarı kanat erkek birincisi.
Sikerim ben senin baskanı çatlasın.
Maşallah. Üreticilerin hepsinin emeğine sağlık arkadaşlar.
Güzel. İnci. Şey değil.
Kuyruk. Dön bize. Gaganı görelim. Gülünü görelim. Maşallah hepsinin üreticisinin emeklerine sağlık arkadaşlar. Şimdi baskaları çekelim. Baskalardan da bir video alalım. İnşallah festivalimizin sonuna gelelim.